Merhaba İlker Bey, bugün nasılsınız?
Merhabalar, sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. İlk sorumuza başlıyorum. Terörsüz Türkiye Komisyonu'na CHP'nin katılım kararı CHP'lileri ikiye böldü. Geçen gün de sormuştum ama yine sormak isterim. Ne düşünüyorsunuz bu komisyonla ilgili?
Ya geçen 2 gün önceki videoda uzun uzun anlatmıştım aslında. Yine aynı yerdeyim. Çok bir şey değil. Kararsızım demiştim ama yine kararsızlığım devam ediyor. Çünkü Türkiye'deki çözüm süreci, açılım süreci gibi şeyler hiçbir zaman halkla net bir şekilde paylaşılmıyor. Daha önce de böyle olmuştu. Dolayısıyla oradan ne çıkacak konusunda kararsızlığım var. Ama şunun konuda kararım net. Ben bu süreçte CHP'nin olmasını faydalı buluyorum. Bu yine üzerine basarak söylüyorum. AK Parti'nin dediği her şeyi kabul etmek anlamına gelmek zorunda değil. Tek bir problem var. Nitelikli çoğunluktan bahsetmişti Özgür Özel. Ama 48 milletvekilinin olduğu bir yapıda nitelikli çoğunluk 29 kişi oluyor. CHP, MHP ve DEM'in ortak toplam milletvekili sayısı 29'u buluyor. Yani CHP ne yaparsa yapsın orada alınacaksa o karar geçebilir. Ama yine de ne olursa olsun CHP'nin orada olması şu yüzden de önemli. Bu tarz milli güvenliği ilgilendiren konularda toplantılar basına kapalı yapılır. MİT raporu sunar, işte Sayıştay raporu olur, birçok rapor olur ve bu basına kapalıdır bu tarz toplantılar. Ve CHP de orada olmazsa biz bunu öğrenemeyiz. Yani CHP'liler, muhalifler oradan bir bilgi alamazlar. Dolayısıyla en kötü şerh koymak için, red oyu vermek için ve o bilgileri halka açıklamak için orada olmak lazım. Yine şunu da söyleyeyim, MİT'in gizli raporlarını, devlet sırlarını halka açıklasınlar demiyorum. Bundan bahsetmiyorum. Bir de daha komisyon resmi olarak üyeler açıklanmadı CHP açısından. Özgür Özel daha üyeler hakkında karar vermedim dedi. Ama bir yandan da her basına böyle isimler çıktı, yansıdı. Benim şahsi fikrim o komisyonda Cemal Enginyurt, Ali Mahir Başarır gibi biraz daha Türk milliyetçiliği kişiliği ön plana çıkmış insanların da olması lazım. Yani HDP'li olacakken CHP'li olmuş gibi görünen milletvekilleriyle böyle bir komisyon Atatürk'ün Cumhuriyetini, Atatürk'ün partisini savunma pek mümkün olmayabilir. Bir nokta daha ifade edeceğim. Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra biliyorsun Eurofighter satışını Almanya durdurmuştu. Demokrasiye karşı olan bir ülkenin Avrupa Birliği'ne girmesi zaten çok zor bu saatten sonra. Ayrıca Eurofighter'ın satışını da onaylamamız zor demişlerdi. Ve Özgür Özel SPD'yi ziyaret ettiğinde kardeş partisi Sosyalist Internasyonel'de bir şekilde ikna etti ve Eurofighter satışına onay verildi. Dolayısıyla milli güvenlik konusunda hep AK Parti, MHP sanki tek milli güvenliği düşünen partiler onlarmış gibi davranıyor ya. Aslında CHP sayesinde, Özgür Özel sayesinde Eurofighter satışları gerçekleşti diyeyim. Bu soruya böyle cevap vermiş olayım.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Dediklerinizde son derece haklısınız ve ikinci soruya geçiyorum. Fenerbahçe'nin yeni sponsoru Chobani'nin sahibi Hamdi Ulukaya basın toplantısında Türkiyeliler ifadesi kullandı. Siz bu ifadeyi eleştiren birisiniz. Ben de buna şahit olmuş biriyim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bu konu hakkında köşe yazıları da yazdım. Yine burada da spot cümle olarak söyleyeyim. Türkiyeli değil, Türk. Türkiyeli diye bir kavram etimolojik olarak da gerçekliği yansıtmıyor. Bu kavram son 10 yılda özellikle Kürt siyasal hareketi destekleyen, bunun öncüleri tarafından piyasaya sürüldü, kullanıma sokuldu diyeyim. Çok yanlış davranış. Bir Atatürk milliyetçisi olarak bu kavramı asla kabul etmeyeceğim. Ömrümün sonuna kadar Türkiyeli diye bir kavramı kabul etmeyeceğim. Bir de şöyle bir durumdan dolayı kabul etmeyeceğim. Bunu söyleyen kişilere genelde baktığınızda Kamerun asıllı Fransız deyip, Fransalı demeyip Türkiye'li diyorlar. Almanyalı demeyip ben Kürt kökenli Almanım diyebiliyor ama Türkiye'li diyor Türkiye noktasında. Açık konuşmak gerekirse bunu biraz agresif algılamak da lazım. Yani artık olay şöyle bir noktaya geldi. Türkiye'lim diyen adam Türk'üm demekten imtina ediyor. Türk demeyi kendine gocunuyor bunu demekten. Bundan kötü bir anlam çıkartıyor. O yüzden Türk'üm dememek için Türkiye'liyim diyor. Bunun açıkçası şeyi budur. Ve gerçekliği de yok. Bir dile tercümesi de yok. Bir tarihte karşılığı da yok. Bunu konuda en net açıklamayı Atatürk yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Etnik kökeni Boşnak olabilir, Kürt olabilir, Arap olabilir, Arnavut olabilir, ne olursa olabilir. 30-40 tane farklı etnik kökenin bir arada yaşadığı bir topraklardan bahsediyoruz. Bunların hepsi birleşik bir anlamda Türk milletini oluşturur. Ama maalesef Türkiye'de Kürtlerin karşısına konulan şeyi Türkler olarak gösteriyorlar. Ya da Türklerin karşısında Türkler kimdir diye sorduğunuzda bir insana işte Karadenizli, Bursalı, hani şeyler, Laz da Türk, Arnavut da Türk. Yo evet Türk diyor adam. Yaptılar ki sanki Türkiye'de iki tane etnik köken var. Biri Kürtler, biri Türkler. Hayır. Türkiye'de birçok etnik köken var. Türklüğü bir etnik köken olarak değil, ulus kimliğin bir parçası, daha doğrusu bütünleşmiş bir yapısı olarak düşünmek lazım. Ve aynı zamanda anayasal olarak da tehlikeli bir cümle. Türkiye'de diye bir tavır, kavram anayasada yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bunları tekrar tekrar söylemek de aslında komik gelmeye başladı. 100 yıllık cümleleri söylüyoruz. Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk ne mutlu Türk doğana dememiş. Etnik unsurlarına sahip olan, fiziksel özelliklerine sahip olan dememiş. Irkçı milliyetçilik yok burada. Ama Kürt milliyetçiliği yıllarca solculuk adı altında Türk milliyetçiliğini ezmeye çalıştı. Desteklendi bir şekilde bu aydın geçinen solcular tarafından ve şu an geldiğimiz noktada Kürt milliyetçiliği Türk değilsiniz siz Türkiye'lisiniz demeye çalışıyor herkese. Ben reddediyorum, saçma sapan buluyorum. Bir de yani öyle bir zamana denk geldi ki MHP'lilikle, milliyetçilikle falan aşırı kendini milliyetçi gösteren Ali Koç, her hafta sonu neredeyse Devlet Bahçeli izledi Ali Koç, tam da bu açılım mı artık, barış mı, terörsüz Türkiye mi, bu süreç içerisinde bu kararı verdi. Yani Mustafa Kemal Atatürk Stadyumu yapacağım diye başladığımız noktada buraya geldik. Ve bir Fenerbahçe olarak şunu söylemek lazım. Bizim marşımızda mazihinde bir tarih yaşar, yatar, yaşa Fenerbahçe, Türk'ün kalbi seninle atar, yaşa Fenerbahçe der. Türkiye'nin kalbi seninle atar demiyor. Yani Ali Koç aslında bunu da bilmesi gerekiyor.
Üzücü, sinirlendirici ve kabul etmiyorum. Yani Türkiyeli diye bir şey yok. Bir sonraki soruya geçebiliriz.
Tamam. Ben son sorumu soruyorum o zaman. Cumhuriyet tarihinin en güçlü kara ve hava filosuna sahibiz. Bu açıklamalar Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı'ya ait. Yumaklı, 27 uçağımız var, 105 helikopterimiz var, 14 Bayraktar İHA'mız var. 2002'de hava araçlarımızın su atma kapasitesi 73 tondu. Bugün 438 ton dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Pakistan'a 3 defa gittim. Pakistan'da da bir sürü araba var. Hepsi hurda. Yani 1986 model işte Kia'lar, 98 model Honda'lar, Toyota'lar. Yani sayı olarak baktığın zaman çok araba var. Belki araba sayısı Türkiye'den daha fazla, Almanya'dan daha fazla diyebiliriz. Hani fiziksel olarak yollarda gördüğümüz. Ama hurda. Ben burada bizim uçaklarımız hurda demiyorum. Ama insanları gerizekalı yerine koymasınlar artık. Hani aklıyla dalga geçmek diyorduk ama bu artık aklıyla dalga geçmeyi geçti. Gerizekalı yerine koymak oldu. Biz bu ülkenin güçlü olmasını isteyen insanlarız. Ama şunu söylüyoruz. 2002'de kaç tane yangın vardı? Hemen söyleyeyim. 2002 yılında ortalama 1100-1200 yangın çıkıyordu Türkiye'de. Şimdi 3000 küsür, yani 3 kat artmış yangın. Küresel ısınmadan dolayı artık tehlike çok daha fazla. 27 uçağımız var, şu kadar şeyimiz var. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihin en büyük yangın söndürme kapasitesi sahipse, Avrupa'nın en çok en fazla uçağı bizde demişti geçen başka bir bakan. Eğer öyleyse biz niye söndüremiyoruz bu yangınları?
Aynı zamanda Avrupa'nın en çok yanan toprakları da bizde.
Aynen öyle. Bu ülkede ya bir kere de şunu duyalım ya. Evet arkadaşlar, eleştirinizi anlıyoruz. Bunun için daha iyisini yapmak için 40 tane uçak sipariş verdik. Yani bir kere de halkın bir eleştirisini duyup anlayıp bunun üzerine aksiyon aldığınızı görelim. Ya vallahi sizi seveceğim ya. Vallahi diyeceğim ki ya helal olsun, halkı dinlemişler. Ama yok, ne olursa olsun biz en iyisini biliriz. Biz sizden daha iyi biliriz. Biz sizden daha milliyetçiyiz. Biz sizden daha iyiyiz mesajı vermeye çalışıyorlar. Bunu da anlayabiliyorum. Neden? Çünkü siyasal İslamcılarda böyle bir şey var. Ya. Siyasal İslamcılar hatalarını kabul etmezler. Biz yanlış bir şey yaparız demeye korkarlar. Bundan dolayı bunlar yaşanıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin uçakları 27 tane ise Türkiye'nin 81 tane eli var. Türkiye'nin 100 tane uçağı olması lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin uçaklarının gece görüş kapasitesi yok. Helikopterin istersen 5000 tane olsun. Sen gece hava karardıktan sonra oraya müdahale edemiyorsan 1 milyon tane helikopterin olsan olur. Dolayısıyla ben gerizekalı olmadığım için bu açıklamaya da gülerek karşıladım.
Son derece haklısınız. Biraz sert ve can sıkıcı sorular sorduk bugün ama bazı sorular da sorulması gerekiyordu.
Yani sürçülisan ettiysek affola, sinirlendiysek sinirlendiğimiz için gerçekten bunu yapıyoruz. Bir rol kesmiyoruz burada. Ben teşekkür ediyorum bu sorular için. Son bir ekleme daha yapacağım. Geçen yayında söylemeyi unuttum. Şimdi de söylemeyi unuttum. Yine Hamdi Ulukaya hakkında Fenerbahçe taraftarları ve aslında ülke ikiye bölündü. Hani bu Chobani mevzusu, Kobani muhabbetinden dolayı. Hamdi Ulukaya'nın Türkiye'liler demesinden de ziyade şöyle bir sıkıntısı var aslında. Kendisi Yunan yoğurdu üretiyorum diyor. Yunanlı yoğurdu demiyor, Yunanistanlı yoğurdu demiyor. Yunan yoğurdu diyor. Köyünde anneannesinden öğrendiği tarif. Anneannesinin köyü Yunanistan değil bildiğim kadarıyla. Kendisi Erzincanlı. Ama geliyor yine Türkiye'liler diyor. Ben o yüzden Hamdi Ulukaya'nın iş adamlığı, başarısı vesaire beni ilgilendirmiyor. Ben bu stadın adının böyle olmasını kabul etmiyorum. Fenerbahçe maçlarını da ikinci bir şeye kadar, yani izlemeyeceğim demem belki çok büyük olur, büyük bir söz olur ama ben eskisi kadar Fenerbahçeli hissetmiyorum kendimi. Ta ki yani işte forma almayacağım, ürünlerini almayacağım.
Stadyuma gitmeyeceğim denilebilir.
Yani ne kadar ben aldığımda zengin mi oldu Fenerbahçe ayrı bir şey ama bireysel olarak ben protestomu bu şekilde tepkimi göstermeye karar verdim. Umarım Ali Koç en kısa zamanda görevini hak eden birine devreder ve bu saçma süreçlerden de kurtulmuş olur Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz. O zaman yarın görüşmek üzere diliyorum. Hatta yarın birlikte görüşeceğiz.
Evet, görüşmek üzere. Cumartesi günü güzel bir video ile karşınızda olacağız.
İyi günler.